Kılıçlı Köyü'nden herkese mutlu günler. Evet sevgili arkadaşlar, ÇEP DER Trekking grubunun düzenlemiş olduğu Kılıçlı Köy. Ring mi yoksa farklı bir köy mü? İnanın ben de bilmiyorum. Bildiğim o ki biraz rota, biraz doğaçlama. Keyifli bir doğa yürüyüşü için bizler de bugün buradayız. Evet, İstanbul'da bugün iki farklı grubun etkinliği var. Ben şahsen ÇEP DER Trekking grubunun Kılıçlı Köyü'nde düzenlemiş olduğu doğa yürüyüşünde karar kıldım. Evet, her zaman her fırsatta sizlere söylemekteyiz. Doğa yürüyüşlerine katılın. En azından hem sosyalleşmiş hem oksijen depolamış olun. Mevcut bugünkü ÇEP DER Trekking grubunun düzenlemiş olduğu etkinlikle alakalı görüntüleri, sunumları yapabilirsek spontane söyleşileri akşam saatlerinde sizlerle paylaşacağımı belirtiyorum. Kılıçlı Köyü'nden herkese mutlu günler diliyorum.